Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Lada videosunda birlikteyiz. Ee, gaz fiyatları ucuzladı. on dokuz lira civarına falan geldi. Bir iki lira düştü. Şey çok geliyor abi, Lada'nın yakıt videosunu çek diye. Oo, lastiklerde hava kaçırmış ya. Şunlara bir de hava basayım. Hem de gideyim o petrolden. Türk petrol mü oluyor? Şuradaki her zaman aldığımız yerden gaz alayım arkadaşlar. Son gaz aldığımızın üstünden iki yüz doksan iki kilometre geçmiş. Hatta iki yüz doksan üç olacak birazdan. Gidene kadar üç yüz olur. Çünkü terste biraz otobanı dolanmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Bir haftadır çalışmıyordu araba. Ama lastiklere de hava basmam lazım benim ya. Lada'ya bakın nasıl yapmışlar arkadaşlar. Şurada şey var. Bir tane somun atmış şeye. Hepsi böyle. O sana cam kirkosu olmuş. Neyse. Şuradan gideyim. Gaz da zaten tek diş yanıyor ya bakın. Bitmiş yani, gaz da bitmiş. Şurada aşağı Opet'te hava basayım, oradan da otobana çıkayım, gaz alayım. Bakalım ne kadar yakmış. Tahmin ediyorum beş yüz lira yakmıştır. üç yüz kilometrede beş yüz lira falan alır diye düşünüyorum. Gene öyle tırra edecek, sonuna kadar alacağım. Ama yaz geliyor, bu son yapışım bunu. Çünkü yazın gaz genleşiyor ya, böyle çok sıkıştırınca patlama ihtimali oluyormuş diye söylediler arkadaşlar. Şimdi ben bir gideyim. Benzinden önce bir şey yapalım, hava basalım arabaya arkadaşlar. otuz bassam yeter. Aa, şey mi yok lan? Ha burada. Şurada. Bakalım kaça düşmüş. Sibobu nerede bunun burada? otuz. otuz basacağım. Bu çok düşmedi gibi ya. İnşallah çalışıyordur. Ha, çalışıyor. Bu yirmi dokuz. Bu çok düşmüyor. Şu arkalar acayip düştü ya. Janttan mı kaçırıyor? Lastikler mi eski nedir? Şimdi şuna basalım. Bunu da görüyorum şeyden. Belki kameradan görünmüyor da arkadaşlar, ben görüyorum. otuz. Bakın bu kaça düşmüştür şimdi. Ya çık ya.
Basıyoruz. on altıya düşmüş. Vallahi on altı, on yedi. Yani şimdi basıyor. Bayağı düşmüş bu ya. Tamam. on altıya düşmüş. Arkalar kaçırıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu ön kaçta? <coughs> Bu da kaçırdı herhalde. Şuna bir bakın ya. Bu kaç? yirmi ikiye düşmüş bu da. Sağ arka çok düşmedi ama. Bu da tamam. Şu ben sağ arkaya da basayım arkadaşlar. üç yüz kilometre oldu arkadaşlar. Bakın yirmi dokuz, iki yüz doksan dokuz dokuz şimdi üç yüze dönüyor. Dedim ya üç yüz oldu diye. Şu an üç yüz ikide falan alacağız gazı. Şehir içi kullandım tabi. Bununla uzun yola çıkmıyorum. Ee... <coughs> Bakalım gaz burada kaça düştü? Geçen Hyundai'yi aldım on sekiz doksan dokuzdu İskitler'de. Gazın litresi. on sekiz doksan dokuz da burada bir lira fazladır. on dokuz doksan dokuzdur burada da. Hani otuz litre alsa otuz lira fark var da zaten oraya git gel yakar onu. O yüzden hiç gereği yok. İp gibi dizilmişler tırın arkasına arkadaşlar bakın. Geçmiyorlar da kamyonu. <laughs> Şurada Türk Petrol var.
Geldik üç yüz iki. Dolacak kardeş, dolacak. Bakalım ne kadar alacak arkadaşlar. Tırr etsin, sonuna kadar atsın. Evet arkadaşlar görün, üç yüz iki kilometre yol yaptım. Her zamanki gibi fullledim. Pompacı yanıma şey yaptı. Aldığı gaz şu. on üç nokta doksan iki litre. on dokuz doksan dokuzdan aldı iki yüz yetmiş sekiz nokta yirmi altı. Ben iki yüz seksene yuvarladım. bir liraya denk geliyor hemen hemen arkadaşlar kilometrede. bir lira sıfır sıfır bir kuruş mu? iki kuruş ediyor. Yani bir lira. bir lira bir kuruş bile değil. Ee, dört nokta altı litre yakmış şehir içinde. Lada Samara. Bu arada pompacı arabaya şey yaptı. Talip oldu. Abi dedi satar mısın bana dedi. <laughs> Dedim şey, başka araba bulamadın mı? Kaça vereceksin falan dedi. Ben de dedim internette en ucuza kaç çıkıyorsa doksan Lada Samara dedim. O fiyata vereceğim dedim. Şimdi diyor bana motoru varmış da motorla takas edelim diyor. Bilmem ne diyor. Vırt diyor zırt diyor da ben onunla uğraşamam yani, satarken haberim olsun. Geleceğim buraya ben sana araba şey mi, arabayı satıyorum alıyor mu diyeceğim. Umurumda bile olmaz yani. Koyarım ilana geçerim. Öyle arkadaşlar işte yakıt bu. dört nokta altı litre. Tabi düşük. Pompanın basıncında bir şey olabilir. Bilemiyorum ama aynı pompadan al-, alıyorum sürekli. Ee, bir şey olabilir yani. Ben beş yüz lira falan bekliyorum da bu kadar az da imkansız yani. Bu kadar az yakamaz. iki bin yirmi dört teknolojisinin arabaları bu kadar yakmıyor anasını satayım. Lada mı bu kadar yakacak karbüratörlü araba? <laughs> Ama <coughs> durum ortada işte arkadaşlar. Benim yakıt videosu bu. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.